Zaman Pakize Peri için 1500 gün ileri aksın. Ah, sonunda geldiler.
Hem de Faruk Bey'le. Kızım nerede? Torunum nerede?
Buradalar. Görünmez bir halde onları dondurdum. Eda'nın büyümüş hali Betüş'ü şaşırtabilir. Önce şu Pakize'yi halledelim dedim.
Edelim. Hadi çöz şunu.
Ona saldırmak yok, rica ederim.
Ona karşı o kadar öfke doluyum ki söz veremiyorum.
Eğer kendini kontrol edemeyeceksen seni de dondurayım. Ya da şatona buyur.
Tamam. Şunun yakalanmış halini görmek için sabırsızlanıyorum. Uslu duracağım.
Peri sözü.
Peri sözü.
Siz benim izimi nasıl buldunuz? Şato korunmalıydı. Nasıl geldiniz buraya?
Ne oldu ya, böyle bir zaman tüneli gibi bir şeyin içinden geçtik Pakize. Bu periler şatomuza sihirle mi girmişler?
Periler mi? Bir faniyi kendine sihirle aşık ettiğin yetmiyormuş gibi bir de ona peri olduğumuzu mu açıkladın?
Adam şatomuz diyor. 1500 gün boyunca onunla birlikte mi yaşayacaktın?
Ne? Siz zamanı 1500 gün ileri mi aldınız? Yani siz şimdi zamanı 1500 gün ileri mi aldınız?
Evet. Ama faniler için zaman değişmedi.
Yediğin halt bir değil, iki değil. Cezalardan ceza beğen şimdi.
Sen sus. Sen karışma bu işe.
Ay sevsinler. Karşıma sen diye getirdiğin kopyan da aynı senin gibi horozlanıyordu. Ona neler yaptığımı gördün değil mi? Sen de ister misin?
Dudu! Pakize Peri. Suç 1. Bizi atlatarak görünmez olup ortadan kayboldun. Suç 2. Yerine bir kopyanı yollayarak bizi aldattın. Suç 3. Bir faniyi kendine sihirle aşık ettin. Bu da yetmiyormuş gibi onu şatona götürdün. Suç 4. Ki en büyük suç bu. Onu kendine aşık ettiğin yetmiyormuş gibi bizim peri olduğumuzu söyledin.
Bir dakika, bir dakika. Faruk ta o bilinmez okyanusun ortasındaki şatonda. Seninle birlikte yaşıyorsa. Burada holdinge gidip gelen Faruk kim?
O kadarına kafanız basar. Hı?
Tebrik ederim. Çok güzel bir çalışma yapmışsınız.
Teşekkür ederim.
Evet.
Kopyasıymış.
Kopyasıymış. Suç 5. Bir sürü insanın geçiminden sorumlu olan bir patronun yerine kopyasını yollayarak insanları aldattın.
Peki, sadede gelelim. Nasıl bir ceza vereceksin bana?
Bu nasıl meydan okuma böyle? Sende hiç utanma arlanma yok mu? Korku yok mu?
Sen kopyalarına güvenerek mi böyle davranıyorsun? Seni bir cüce yapacağım. Yo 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 yo. Bir parmak çocuk yapacağım. O kadar küçük olacaksın ki şatonda kopyaların bile istese seni bulamayacak.
Ay! Pakize parmak çocuk. <laughs>
Ay yok, şaka bu şaka. Böyle bir şey yapmazsın nasıl olsa.
Yaparım. Çünkü ben periliçeyim. Demek ki yapabiliyormuşum.
Olamaz.
Seni sihirlediğim gibi çıkmayasın diye şatonu da sihirledim. Ama sakın yürüyerek çıkmayı deneme. Sonra bir kedinin köpeğin altında kalır eziliverirsin.
Parmak kız Pakize.
Sen karışma Dudu. Sus artık. Evet. Sıra Faruk'a geldi.
Onu geri yollamayı bana bırakın. Pakize, sevgilinle vedalaş. Çünkü onunla birlikte geçirdiğin romantik ada günlerini unutup gerçek hayatına geri dönüyor.
Hayır, hafızasını silme. Biz çok mutluyduk.
Sildim bile.
Pakize, şunu bil ki bir daha onu sihirle kendini asla aşık edemeyeceksin.
Bu ne ya? Fizibilite raporu. Ne ara kim getirdi bunu odama? Kızım hemen odama gel.
Biz şimdi gidiyoruz.
Hah! Abicim neredesin sen ya?
Ne oldu kardeşim? Ne bağırıyorsun? Ne?
Abicim telefonu da burada bırakmışsın. Arıyorum arıyorum ulaşamıyorum.
Ya yemeğe çıktım gel. Ne? Bir şey mi oldu bizimkilere yoksa? Allah! Ben gidiyorum.
Hayır Sadık saçmalama dur. Yok yok kimseye bir şey olmadı abicim. Ya, Faruk Bey Alzheimer olmuş.
Ya bana ne Alzheimer olduysa gitsin doktora ya. Ben doktor muyum?
Doktor değilsin de holdingin genel müdürüsün abicim, seni soruyor.
Ya genel müdürüz diye ben her şeye ben mi koşmak zorundayım kardeşim? Gitsin bir doktora, bana ne ya?
Sadık bir sakin ol abicim, bırak da bir başa sarayım. Bak şimdi. Faruk Bey sekreterini çağırmış. Bu fizibilite raporlarını önüme sen mi koydun diye sormuş. Kızcağız da hayır ben koymadım. Hatırlamıyor musunuz? Sadık Bey'le toplantı yapmıştınız. O raporları o getirdi demiş. Kısacası adam hatırlamıyor, seni soruyor. Fellik fellik arıyor. Devamlı arıyor. Git.
Ya Yavuzcuğum, yani bunu böyle anlatsana. Nedir o panik?
Abicim ben panik yapmadım ki, seni arıyorum. Paniğe sen beni sevk ettin. Eda diyorsun, Betüş diyorsun, ailem diyorsun. Benimle ne alakası var Allah aşkına? Hadi git Allah aşkına git ya.
Alzheimer olmuş değil mi?
Evet unutmuş.
Her şeyi.
Muhtemelen raporu hatırlamıyor.
O zaman ben bir gidip bakayım neymiş.
He bak. Abi bu ne sakinlik, gitsene, arayacak tekrar. Hadi git. Bak. Abi korktum ya. Sen niye buradasın hala?
Telefonumu almaya geldim. Bu benim değil mi? Pek iyi değilsin sen bugünlerde. Şöyle bir hava değişimi falan, bir tatile falan çık, bir hafta rapor al. Ha?
Heh, çok param vardı sanki. Hadi abi Allah aşkına arayacak şimdi ya.
Ya bir sakin ol, otur.
Yavuz Bey, Sadık Bey geldi mi?
Evet Faruk Bey geldi. Size doğru yola çıktı. Suratıma kapattı ya.
Yavuz Bey, Sadık Bey gelmedi hala.
Yolda efendim, yolda koridorda gördüm hatta biraz önce çıktı. Hızlı adımlarla size doğru geliyordu efendim.
Tamam.
Bu ne ya? Faruk Bey, Faruk Bey, Faruk Bey. Devamlı aramış.
Yavuz Bey, Sadık Bey geldi.
Heh, çok şükür gözünüz aydın efendim, gözünüz aydın. Allah'ım suratıma kapattı ya.
Ya gerçekten hafızanı kaybetsen de gir demeyi unutup baştan başlayıp girin demeyi öğrensen. Beni istemişsiniz.
Evet, neredesiniz? Bu fizibilite raporu ne? Biz bunu ne zaman inceledik? Ben hiçbir şey hatırlamıyorum ya.
Birlikte 2 saat önce buradaydık.
2 saat önce. Biz beraber fizibilite raporu inceledik.
Evet.
Ben hiçbir şey hatırlamıyorum.
Faruk Bey, siz gece alkolü biraz fazla kaçırmış olabilir misiniz?
Ben alkol. Ben alkol almam. Gece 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 alkol alacağım. Sen kiminle Ben geceyi hiç hatırlamıyorum ya. Hiç hatırlamıyorum.
Faruk Bey, bakın ben sizin durumunuzu pek iyi görmüyorum. Yani hani bakın hatırlatayım isterseniz. Dün Dora Hanım buraya geldi ve birlikte ayrıldınız sanırım.
Dora mı? Ne Dora'sı ya? Ne Dora'sı? Dora ne ya? Dora kim?
Aa, Faruk Bey, yüzünüz bir kıpkırmızı, ne olmuş size böyle? Yani kızardınız mı, böyle bir ateş mi bastı sizi, yoksa hani bu 2 saat içinde siz şeye falan mı, solaryuma falan mı gittiniz de böyle bronzlaştınız?
Ne kırmızılığı ya? Ne bronzlaşması?
Evet, bir acayip renginiz yani. İsterseniz lavaboya gidip bir aynaya bakın. Yani yüzünün rengine bakmak için lavaboya git.
Lavaboya gittim, gömleğimi açtım, her yerim kırmızı. Nerede yandım ben kışın ortasında bu kadar bütün vücudum bronzlaştı?
Ben nereden bileyim Faruk Bey?
Nerede yandım ben? Nerede yandım? Hiçbir şey hatırlamıyorum ya.
Ben bilemem ki nerede yandınız.
Ben ofisi hatırlıyorum, seni hatırlıyorum, lavabonun nerede olduğunu hatırlıyorum. Ama nerede yandığımı hatırlamıyorum, hiçbir şey hatırlamıyorum. Dora dediğin o kadını da hatırlamıyorum ya.
Eyvah!
Hayatım, kapatmak zorundayım. Sen de duydun değil mi?
Tamam hayatım, görüşürüz.
Tamam, öptüm. Faruk Bey.
Efendim?
Ne o? Kötü bir şey mi oldu?
Sormayın Periliçem. Faruk Bey ofiste böyle garip kızarmış, yanmış gibi hafızasını kaybetmiş bir şekilde Sadık'la beraber.
Doğru ya, Dudu onu geri göndermişti. Hafızası silinmiş bir halde gitmişti.
Evet, ben de ne yapacağımı bilemedim. Herkesi dondurdum.
Tamam. Ben şimdi Faruk'u sihirlerim, her şeyi hatırlar.
Olmaz Periliçem. O zaman Sadık bu durum nasıl karşılar? Her şey çok tuhaf olur. Yani birdenbire Faruk Bey her şeyi hatırlayacak böyle. Mecburen zamanı geri almamız gerekecek.
Tamam, ben onun da icabına bakarım.